Merhaba sevgili izleyiciler. İlginiz için teşekkürler. Abone sayımız giderek artıyor. Tabii ki beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz videoların altına. Çok güzel yorumlar da geliyor. Çok ilginç yorumlar da geliyor. Daha fazla yorum bekliyoruz. Evet, Fenerbahçe derbi öncesinde son maçını Ferencvaros'la yaptı UEFA Avrupa Ligi'nde ve evinde Ferencvaros'la 1-1 berabere kaldı. Ne oldu? Fenerbahçe nasıl oynadı? Derbi öncesinde nasıl bir görüntü verdi? Tabii Tedesco hafta sonu oynanacak, daha doğrusu pazartesi günü oynanacak maçla aynı kadroyla sahaya çıkmadı. Bir takım değişiklikler yapmıştı. Orta sahada Alvarez'i neredeyse tek oynattı. Fred İsmail oynamıştı biliyorsunuz hafta sonunda. Alvarez yoktu. Bu sefer sadece Alvarez vardı Fred İsmail'in yokluğunda. Asensio ve Talisca onun önündeydiler ama tabii ki Asensio ve Talisca'dan o yardımı alamadı Alvarez ve tek başına neredeyse o orta sahayı çekip çevirmek zorunda kaldı. Ferencvaros takımı bakıldığında şu ana kadar UEFA Avrupa Ligi'nde namağlup gidiyor. Özellikle deplasmanlarda çok iyi oynayan bir takım ve onunla oynamak da hele böyle bir maç trafiğinde çok aslında Fenerbahçe için biraz yıpratıcı oldu diyebiliriz. İlk yarı çok denge maçı oldu, ilk yarısı maçın özellikle. Maçın geneli zaten bir denge maçıydı. Ferencvaros açısından İstanbul'da alabileceği bir puan bile önemliydi. Zaten 10 puanı vardı. Fenerbahçe'yle 3 puanlık bir fark var arasında. Onu da korumuş olacaktı. İlk yarısında maçın öyle bir denge vardı. Fenerbahçe bu dengeyi bozabilme adına tabii çaba gösterdi. Semedo'nun sağda, Oğuz'un solda oyuna girişleri, Kerem'in yine oyuna girişleri aslında istenildiği gibi olmadı ilk yarıda. O ara koşuları iyi yapamadılar ya da topla buluşturulamadılar, öyle söyleyelim. Asensio'nun yaratıcılığına kaldı iş. Onun da bir iki tane şutu var ama çok zorlamadı rakibi. Ferencvaros'un zaman zaman kontraları oldu ki onlardan bir tanesinde top direkten döndü. Ama genel anlamda 0-0'a uygun bir ilk yarı oynandı diyebiliriz. Görünüşte Fenerbahçe'nin ilk yarıda 9 şutu vardı ama çok ilginç bir istatistik vardı. Fenerbahçe'nin ilk yarıda toplam 9 şutu vardı. 3'ü kaleyi bulmuştu. Rakibin 2 şutu var. Hiçbiri kaleyi bulmamıştı. Ama XG yani gol ihtimali meselesinde o kaleyi bulmayan biri direkten döndü ama. O iki şut daha yüksek XG yaratmıştı Fenerbahçe'nin 9 şutundan. Yani Fenerbahçe'nin 9 şutu var ama nasıl diyelim nicelik olarak evet yüksek ama nitelik olarak çok yüksek kalitede değildi. Onu söylemek lazım ilk yarısında karşılaşmanın. İkinci yarıda Tedesco oyunun istediği gibi gitmediğini görünce bir 3 tane değişiklik yaptı. Ama bu 3 değişiklik, yani orada Kerem'i oyundan aldı, işte Asensio'yu oyundan aldı, En-Nesyri'yi oyundan aldı. Ama daha yeni oyuna giren oyuncular daha hani ısınamadan ya da Fenerbahçe'nin oyun taktiğini belirleyemeden bir duran topta, bir kornerde Fenerbahçe golü kalesinde gördü. Ardından da çok kısa bir süre içinde nitelikli ve yoğun bir baskıyla hemen beraberliği sağladı Fenerbahçe. Talisca'nın çok güzel volesiyle. Şimdi genel olarak Fenerbahçe'ye baktığımızda maç 1-1 bitti. Ama maçın geneline baktığımızda Fenerbahçe'nin olumlu tarafları, Yiğit Efe Demir çok iyi bir giriş yaptı. Yani iyi bir maç çıkardı kendi ölçülerinde. Çünkü kendi ölçülerinde diyorum, yani şimdi Avrupa'da bir genç futbolcunun ilk maçına çıkması çok kolay iş değil. Daha önce de bu olmuştu. Özellikle ikinci yarıda çok enteresan bir müdahalesi var. Son anda. Mesela o çok çok iyiydi. Yani çok gelecek vaat eden, Fenerbahçe adına iyi yerlere gelebilecek bir oyuncu. Ama şunu söylememiz lazım. Onun bu performansını olumlu olarak cebe koymak lazım. Ama şunu da eklemek gerekiyor. Fenerbahçe'nin Ocak transfer döneminde çok net bir şekilde bir stopere ihtiyacı var. Yani Oosterwolde, hep söylüyorum, gerçek anlamda bir stoper olarak kabul edemem. Becao'dan da şu ana kadar çok fazla yararlanmadı Tedesco. Ki Tedesco kenarda kim varsa sonuna kadar yararlanmaya çalışan bir teknik adam. Bunu çok net olarak görüyoruz. Orada Fenerbahçe'nin bir takviyeye ihtiyacı var. Bunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan Fenerbahçe'nin bugünkü maçta Nene'yi iyi bir yere koymak lazım. Çünkü oyuna girdikten sonra hemen bir asist yaptı. Ardından da bir şutu direkten döndü. Son haftalarda her maçta skora etki ediyor Nene. Onun talihsizliği o fiyat etiketi. Yıllar önce unutulmaz Beşiktaş'a Ayhan Akman transfer edilmişti. Çok büyük para verilmişti. Ama bu oyuncunun suçu değil, oyuncuya verilen para da değil. Nene için de verilen bu para oyuncuyu ilk etapta bir tepkiyle karşılaştırdı. Ama her geçen gün Nene daha iyi oynuyor. Hem savunmaya katkı veren hem hücumda becerili olabilen çok fazla kanat oyuncusu bulamazsınız. Nene bunu çok iyi başarıyor. Tahmin ediyorum ilerleyen haftalarda Fenerbahçe için çok daha faydalı olacak. Onu mutlaka bir şekilde Fenerbahçe'nin kullanmaya devam etmesi gerekiyor ve Fenerbahçe sürpriz bir şekilde ilerleyen zamanlarda o parayı da çıkarabilir. Eğer o performans, bu performansı devam ederse ve gelişirse Nene'nin, onu söyleyelim. Diğer taraftan En-Nesyri yine tepki gördü. Bir iki tane pozisyon buldu. Onları da iyi değerlendiremedi. Ama şu var, yani En-Nesyri bu takımın oyuncusu. Sadece Tedesco'nun Oynattığı oyuna uygun bir santrfor olup olmadığı tartışılır. Ama şu anda Fenerbahçe'nin oyuncusuyken hoca da ondan yararlanmak zorunda. Tukaka sen oynama, sadece Duran oynasın, o oynasın, bu oynasın olmuyor. Bakın gelecek Avrupa maçında yine bir sakatlık olmazsa biz En-Nesyri'yi göreceğiz. Çünkü Duran saçma sapan bir kırmızı kartla oyundan atıldı. Saçma sapan derken hakem tarafından saçma sapan bir hareketle atılmadı. Kendi saçma sapan hareketinden dolayı atıldı. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Duran orada rakibine tam anlamıyla bir kafa atmıyor. Eyvallah. Ama artık hakemlere verilen talimatlar bu tip meselelerde o şeyin, temasın şiddetli ya da şiddetli olup olmamasından öte o temasın yapılmaması. Burada daha önce hatırlarsınız Duran gelirken konuşmuştuk. Duran için en olumsuz söyleyebileceğimiz şey gençliğinin de verdiği bir şey bu. Biraz deli fişek oluşu ve zaman zaman kendini atılmaya neden olacak şekilde olayın içine kaptırabilmesi. Burada uyanık olması gereken Fenerbahçeli diğer oyunculardı. Yani o pozisyonda orada bir nasıl diyeyim Duran'la Ferencvaros'lu oyuncu arasında bu temaslar başlamadan önce, çünkü olayın ilk başında, pozisyonun ilk başında da bir temas var karşılıklı. Orada araya girip olayı çözümlemeleri gerekiyordu. Orada biraz boş bulundular. Yani daha önce konuşmuştuk. Özellikle Skriniar bu gibi konularda çok iyi müdahale ediyor. Ne derler, Stuttgart maçında mesela İsmail Yüksek'i tutmuştu. Deniz Undav'la olan meselesinde daha ileriye gitmesin diye. Burada gerçekten boş bulundular ve Duran da bundan yararlandı, öyle söyleyeyim. Kendini attırdı. Bu sorunu da Fenerbahçe'nin halletmesi gerekiyor. Yani belki de artık bundan sonra daha dikkatli olacak takım arkadaşları da. Sonuçta önümüzde gergin geçmesi muhtemel bir derbi var. Fenerbahçe'nin eğer o maçı da böyle bir sahne yaşanmasını istemiyorsa daha dikkatli olmak zorunda. Talisca oyunun genelinde yine o fiziksel nedenlerle çok istediğini yapamadı. Bir de üstüne Alvarez arkada tek olduğu için ön tarafta da o rahatlık olmadı. Yani İsmail ve Alvarez'in verdiği, getirdiği rahatlığı önde yaşayamadı Talisca'da. Ama çok da güzel bir gol attı. Yani Talisca'nın hep söylüyoruz. Kızacak Fenerbahçe taraftarı. Zaman zaman niye oynadı diye biz de konuşacağız ama bazen de böyle işte gerçekten çok klas, çok güzel goller atacak ve maçları farklı hale getirebilecek. Yani Talisca böyle kabul etmek zorunda Fenerbahçeliler. Tedesco da ondan ekonomik bir şekilde yararlanıyor bence.
Bakalım hafta sonu için, daha doğrusu pazartesi günü için, pazartesi akşamı için kafasında neler var Tedesco'nun. Muhtemelen şimdi sorsanız maçtan sonraki basın toplantısını tabii görmedik daha henüz. Ama muhtemelen Galatasaray sorusuna bakacağız. Önümüzde o maça hazırlanacak günler var diyecektir. Fenerbahçe tarafında 1 puanlık bir sonuç var. Şimdi bu 1 puanı nasıl değerlendirmek lazım? Fenerbahçe 5 maçta 8 puana ulaştı. Şimdi tabii gece seansı bitmediği için şu anda tam kaçıncı sırada olduğunu göremiyorum Fenerbahçe'nin. Ama işini riske soktu. Yani Galatasaray için söylediklerimizin bir benzeri. Önümüzde Brann deplasmanı var. Sonra içeride Aston Villa var ve sonra da Steaua Bükreş maçı var. Deplasmanı var en sonda. Şimdi bu maçı kazansaydınız bunları daha özgüvenli ve daha kafanız rahat girebilirdiniz. Şimdi çok fazla hesap ortada olacak Fenerbahçe adına. Kış vakti Norveç'e gitmek çok kolay değil yani oradaki hava şartlarını falan düşünürsek. O açıdan bakıldığında birazcık işleri riske atabilecek bir puan oldu bu. Ama işin hani diğer tarafından bakarsanız da Galatasaray maçının öncesinde kazasız belasız yenilmeden bir maç atlatmış oldu Fenerbahçe. Öyle de bakabilirsiniz. Bakalım göreceğiz. Yani bu maçta kaybedilen bu puanlar ilerleyen maçlarda, ilerleyen haftalarda Fenerbahçe'nin aradığı, çok arayacağı puanlar olabilir. Umarım olmaz. Ama böyle bir tehlike var. Efendim pazartesi günü derbi maçı var. Derbi maçına kadar da yine o maçla ilgili programlarımız olacak. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.